Herkese merhaba. Hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlerle fizik dersiyle ilgili bir sorunun çözümünü paylaşmak istiyorum. Fazla vaktinizi almadan başlayalım. Bir hareketli navigasyon programının yatay düzlem üzerinde oluşturduğu şekildeki rotayı izleyerek A konumundan B konumuna 50 saniyede varıyor. Buna göre 1. Hareketlinin ortalama hızının büyüklüğü 1 metre bölü saniye. 2. Hareketlinin ortalama sürati 1.8 metre bölü saniye. 3. Hareketlinin aldığı yol ile yer değiştirmesi eşit büyüklükte. Yargılarından hangileri doğrudur? Yer değiştirme ilk konum ile son konum arasındaki yönlü uzaklıktır. Yani A'dan B'ye çizilen şu uzunluk yer değiştirmeyi vermektedir. Alınan yol ise evet sağa 30 metre yol, yukarı 20 metre 50 oldu. 10 daha 10 daha ekleyelim 60, 20 daha eklersek 80, 10 daha eklersek alınan yol ise 90 olmuş olur. Yer değiştirme ilk konum ile son konum arasındaki yönlü uzaklıktı. Fakat şu üçgenden yer değiştirmenin tam olarak uzunluğunu bulabiliriz. Sağa doğru 30 metre, yukarı doğru 20. Şu çizdiğim kesikli çizgi de 20 metreydi. Dolayısıyla 20, 20 daha B'ye olan uzaklık da 20, 20 daha 40 olacaktır. Şurayı 40 şeklinde yazabiliriz. Yeri değiştirmemiz ise zaten şu uzaklıktı, delta x olarak yazılabilir. Bu durumda delta x 30 metre sağa, 40 metre yukarı, yer değiştirme şöyle delta x 50 metre şeklinde yazılabilir. Yer değiştirmeyi 50 metre şeklinde bulduk. Peki alınan yol? Yol ise yeşil renkle çizdiğim olmalıydı. Yani sağa 30, yukarı 20 artı sağa yine 10 metre gittiydi. Ve yukarı yine 20 metre, telefonun ekranın yukarısına doğru 20, telefonda ekranda sola doğru evet 10 metre daha ilerledi. Bu durumda toplam alınan yol ise bu da 90 metre şeklinde çıkacaktır. Hareketlinin aldığı yol 90 metre, yer değiştirmesinin büyüklüğü 50 metre. 90 50 metreye eşit değil ki. Dolayısıyla 3 aradığım cevap olamaz. 3'ü seçeneklerden eleyince elimde A ve B seçenekleri kaldı. Hareketlinin ortalama hızını ve ortalama süratini bulalım şimdi de.
Ortalama hız yer değiştirme bölü zamandı. Yer değiştirmeyi zaten 50 metre bulduk. 50 yerine yazdım. Geçen zamanda 50 saniye olarak verilmişti. Bu durumda ortalama hızımız 1 metre bölü saniye olacaktır. Ortalama hızın büyüklüğü 1 metre bölü saniye bulundu. 1 metre bölü saniyede 1 de bulunmakta, 1 ile uyuşmakta. Bir aradığım cevaplardan biri olur o halde. İkinci ifadeye bakalım birlikte. Hareketlinin ortalama sürati 1.8 metre bölü saniyedir diyor. Ortalama sürat de şöyle bulunur. Yol bölü zaman ifadesiyle bulunur. Alınan toplam yol 90 metre iken geçen zaman yine 50 saniye. 50 saniye olarak yazınca bakın her tarafı 2 ile çarpınca daha net bir ifade çıkıyor sanki. Yani 180 bölü 100'den bu da 1.8 metre bölü saniye şeklinde çıkar ki 2 ile uyuşmakta. 2 de aradığım cevaplardan biri olur. 1 ve 2'nin birlikte yer aldığı seçenek B'de bulunmakta. Cevap B olarak çıkmaktadır. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir, yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.